Bu taşlar bana İngiltere'deki Stonehenge'i hatırlattı. Belki biraz da Göbekli Tepe. Uşak'taki Ulubey Kanyonu'na geldik. Burası dünyanın ikinci büyük kanyonu. Şimdi de Pepuza Antik Kenti'ne su taşımak için aslında inşa edilmiş olan Clandras Köprüsü'ndeyiz. Uşak'taki Blaundus Antik Kenti'ne geldik. Burası iki tarafı vadinin üzerine kurulmuş bir antik kent. Şimdi içeriye doğru devam ediyoruz. Kentin ana giriş kapısı. Biz de kapıdan şehre giriyoruz. Yine bir takım restorasyonlar. Burası oldukça büyük bir antik kentmiş. Ama şu an tabii toprak üstünde olan çok fazla parçası yok. Yayıldığı bölge bayağı geniş. Mesela şu kısım stadyummuş ama şu an ortada hiçbir şey yok görünürde. Sadece şu sağdaki soldaki kalan taşları görüyoruz. Şimdi de Agora'ya doğru yürüyoruz. Yani Sütunlu Cadde, Agora, Alışveriş Caddesi, Bağdat Caddesi, İstiklal Caddesi ne derseniz oraya doğru şu solda görünen kısım Alışveriş Caddesi. Burası da Güney Tapınak diye geçiyor. Bu Güney Tapınağı bereket tanrısına atfedilmiş İyon tapınaklarından bir tanesi. Ya ben gerçekten bu antik kentleri, kalıntıları görünce inanılmaz heyecanlanıyorum. Heyecanlanmamın sebebi de hep gerçekten burada insanların yüzlerce yıl önce yaşamış olması ve burayı gözümde canlandırıyorum. İçinde binlerce insanın olduğu, bu tapınakta ayinlerin yapıldığı, şu an görünmeyen stadyumda spor müsabakalarının yapıldığı gibi. Onları hayal etmek acayip hoşuma gidiyor. Evet, biraz da kendimi göstereyim size dedim. <laughs> Şöyle tapınak arkamda. Burası tam iki vadinin ortasında bir tepe. Şehir bu tepenin üstüne kurulmuş. O yüzden çok rüzgarlı. Normal zamanda bu kadar rüzgarlı oluyor mudur bilmiyorum tabii ama şu an epey rüzgarlı. Biz yağmurdan kaçarak geldik. Murat'tan da ciddi yağmur vardı. Burada da yavaş yavaş yağmura dönecek gibi görünüyor. Arkamda da başka kalıntılar var.
Bu da aşağı vadi. Antik kent bu vadiye bakıyor. Bizim dışımızda birkaç kişi var ziyaret eden. Ne güzel ki. Bu taşlar bana İngiltere'deki Stonehenge'i hatırlattı. Belki biraz da Göbekli Tepe. Kamusal bina diye geçiyor tabelasında burası. Tam olarak ne olduğu net tespit edilememiş gördüğüm kadarıyla. Ama taşların yapısı çok ilginç. Bu arada şu an antik kentin girişine dair herhangi bir kontrol yok. Ücretsiz olarak elimizi kolumuzu sallaya sallaya girdik. Yani keşke buralar ücretli olsa ve bu kadar başıboş bırakılmasa. Ücretsiz olması ve bir güvenliğinin olmaması definecilere tabii maalesef zemin hazırlıyor. Keşke daha ciddi koruma altına alınsa buralar. Ulubey Kanyonu dünyanın ikinci büyük kanyonu olarak geçiyor. Toplam uzunluğu 45 kilometreymiş. Derinliği de 50 metre ile 170 metre arasında değişiyormuş. Gerçekten ülkemizde çok az bilinen yerlerden bir tanesi ve bence muhteşem güzellikte bir yer. İçinde çok sayıda patika var. Yani uzun geniş zamanda gelinip kanyon yürüyüşleri de yapılabilir. Bence bunu da mutlaka değerlendirilmesi lazım. Bu kanyon yazısı da tabii olmazsa olmaz. Şu karşıda da yine cam teras. Devasa bir vadi burası. Doğa oluşumu olarak gerçekten çok güzel. Vadinin hem üstten manzara izleme noktasından hem de alttan dere yatağından bir sürü yürüyüş noktası var. Patikalar var yani. Biz de şimdi o patikalardan bir tanesinde azıcık yürüyoruz. Tabii son zamanlarda her kanyon, her vadinin tepesine bir tane cam teras yapma modası çıktığı için burayı da affetmemişler. Şu sol üst köşede yine bir cam teras var. Şöyle göstereyim. Bence bunlar doğaya acayip uyumsuz ve çok çirkin duruyorlar. Hiç sevmiyorum.
Ulubey'in haşhaşlı baklavası ya da hamursuz muydu?
Şu dördüncü sıradaki zini hamursuzu şu.
Ha, zini hamursuzu. Zini bizim buralarda siniye zini derler.
Ha, seni aslında.
Oradan geliyor. Böyle haşhaşlı. Bizim buralarda yine haşhaştan çok şey yapılır ama bunu ilk defa gördüm. Tadı da bayağı güzel. Uzun sürede bayatlamıyormuş. Bunlar da yine Ulubey'in döndürme denilen börekleriymiş. Ispanaklısı var. Başka nelisi vardı?
Bir de kabaklı var, bal kabaklı. O hafif acılı.
O zaman kabaklısını alayım. Ulubey'in leblebisi de meşhurmuş. Burada çeşit çeşit leblebiler var. Damla sakızlı, tarçınlı, acılı, zencefilli ne ararsanız var.
İmalatçıyız Ulubey'de. Başka ihtiyacınız varsa.
Ben de hediyelik birazcık aldım. Şöyle göstereyim. Pepuza Antik Kenti'nin sınırlarının içinde olan Clandras Şelalesi'ne geldik. Burada çok cana tesis varmış. Ama biz şelaleye doğru yürüyüp orada köprüye ulaşmayı hedefliyoruz. Şelale değil bu arada, köprü. Clandras Köprüsü. Pepuza Antik Kenti'ne su taşımak için aslında inşa edilmiş olan Clandras Köprüsü'ndeyiz. Burası antik dönemde, Roma döneminde bir su kemeriymiş. Şu an köprü vazifesi görüyor. Antik dönemden bu yana da böyle sağlam olarak kalmış. Görüntüsü gerçekten çok güzel bu arada. Yan tarafında maalesef bir hidroelektrik santral var. Suyun sesinden umarım söylediklerim anlaşılabiliyordur. Görüntü çok güzel. Banaz Çayı üzerindeki Clandras su kemerinin yapılış tarihi tam olarak bilinmiyor. İlk yapılışının Frigyalılar ya da Lidyalılar zamanında olduğu tahmin ediliyor. Şimdi köprünün üstüne doğru ilerliyoruz. Hadi birlikte köprünün üstüne çıkalım. Ah! <laughs> Şöyle hidroelektrik santralden gelen su bu. Aslında böyle bir şelalesi yok. Karşıdaki bina hidroelektrik santral binası. Köprüsü. Köprünün üzerinde hacı. Suyun döküldüğü yer. Burası da Banaz Çayı.
Clandras Köprüsü'nden artık son noktamız olan memleketime Karamanlı'ya doğru yola çıkıyoruz. Clandras Köprüsü'ne girmek için 10 TL bir giriş ücreti ödemeniz lazım. Araç girişi için. Onu da hatırlatmış olayım. Biz şimdi yola devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.